Enderskimya'dan herkese selamlar. Devam ediyoruz. 9. sınıf kimya soru bankamızın, pardon arkadaşlar, bu AYT soru bankamızmış. Bunun çözümüne bu küçük ara tatilden sonra hemen hemen başlıyoruz. Şimdilik 9'larla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 9. sınıf soru bankamızın 18 nolu testinin ilk sorusunu sizler için çözmeye başlayalım. Elektron dizilimi şeklinde olan elementlerden periyodik sistemin 1, ikinci periyodunda 2, 3A grubunda bulunanlar aşağıdakilerin hangisi de doğru olarak verilmiştir? Aşağıdakiler demişiz ama arkadaşlar tabii sığmadığı için biz onu sağa almışız. Evet, şimdi ikinci periyot. Şimdi elektron dizilimine baktığımızda en sondaki bir S'i bulalım arkadaşlar. 3 dağılımda da burada buldum, burada buldum, burada buldum. Bunlar bizim ne işimize yarıyor? Bunlar bize periyodu veriyor. Ne periyodu veriyor? Baş kuantum sayıları. Hemen bunun baştaki 3, 3. periyot. Bunun baştaki 2, ikinci periyot. Bunun baştaki 2, ikinci periyot. O zaman biz periyodu nasıl buluyormuşuz? Temel hal elektron diziliminde en sondaki S'nin baş kuantum sayısı, yani temel enerji seviyesi onun periyodunu bize veriyor. Peki ikinci periyodunda olan kimlermiş arkadaşlar? Y ve Z'ymiş. Peki 3A grubunda bir kere elektron diziliminin en sonu S ya da P ile bitiyorsa bu A grubu elementidir. Ama tabii ki de S'nin üstü 1 ya da 2 olabilir. 1 ise 1A grubudur. 2 ise 2A. Tabii ki de helyumu burada unutmuyoruz. Helyumun değerlik elektron sayısı, yani valans elektron sayısı 2'dir. Ama 8A grubundadır arkadaşlar. Peki şimdi P ile bitiyorsa bu S kare P1 ya da S kare P2 nokta nokta S kare en fazla ne olabilir? P6 olabilir. Peki buysa 3A grubu, buysa 4A grubu nokta nokta, bu ise 8A grubudur diyebiliriz. Peki bize 3A grubunu sorduğuna göre S kare P1 ile bitmesi gerekiyor. Şunlara bakalım. 2, bir daha neresi? 3A grubu. Hop 2, bir daha 3A grubu. Hop 1, 2, 1 de 5, toplam 7A grubu. Dolayısıyla arkadaşlar şunu şöyle özetlersek. Elektron diziliminde en sondaki S'nin temel enerji seviyesi, yani baş kuantum sayısı bize periyodu veriyor. Ve S ya da P ile biten dizilimler A grubuna ait elementleri bize belirtiyor. Ama bu üstteki S ya da P ile ne ile biterse bitsin üstleri toplarsak arkadaşlar o bize valans elektron sayısını, o da tabii ki de o elementin grubunu bize veriyordu. Dolayısıyla ikinci periyodunda olanlar hangileriydi? Tabii ki de Y ve Z'ydi. Aynı zamanda 3A grubunda bulunanlar X ve Y'ydi. Cevabımız Denizli diyoruz. 18 nolu testimizin ikinci sorusuyla yolumuza devam ediyoruz. Siz 9. sınıflar için. Evet, ne demiş? Periyodik sistem kesitinde konumu verilen Q W ve K elementleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş sorumuzda. Peki şimdi şöyle baktığımızda şu B grubu nereden başlıyordu? 4. periyottan itibaren başlıyordu. O zaman Q nerede? 5. periyotta. Hemen şöyle bakarsak Q'nun çekirdek yükü 19'dur. Bir açalım arkadaşlar 19'a göre 1S kare, şöyle 2S kare, 2P6'ya kadar ne oldu? 10 oldu. 3S kare 12, 3P6 18, geriye ne kaldı? 19 olması için 4S'e 1 kaldı. O zaman S'in katsayısı 4 olduğuna göre 4. periyot, S de bittiğine göre A grubunda, S'in üstü 1 olduğuna göre valans elektron sayısı 1'dir ve bu 1A grubundadır. Böylece periyodik sistem bir yer bulmayı A gruplarında nasıl yapıldığını çat diye özetlemiş olduk arkadaşlar. Dolayısıyla bizim Q'muz nerede? 5. periyot 1A'da olduğu için 1'e yanlış diyoruz. W'nun temel hali elektron dizilimi 3D1 ile. Peki W nerede arkadaşlar? Tabii ki de 4. periyot 3B grubunda. Peki 4. periyot olması için 4S kare 3D1 ile bitmesi gerekiyor. Çünkü bir açalım. Şöyle bir açalım. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kareye kadar ne oldu? 20. Ne gelmesi gerekiyor? Geriye çünkü neden arkadaşlar? Şuna baktığımızda 4. periyotun ilk elementinin atom numarası 19. Sonra 20. Sonra buraya ne kaldı? 21 kaldı. Yani aslında biz W'yu neye göre açıyoruz? 21'e göre açıyoruz. 4S kareye kadar 20 olduğuna göre 3D'ye 1 kalır. Dolayısıyla bu dizilime baktığımızda en sondaki S'in katsayısı 4 olduğuna göre 4. periyot. D ile bitenlerin grubu B'dir arkadaşlar. Unutmuyoruz. D ile bitenlerin grubu B'dir. Ve bunun valans elektron sayısı 3 olduğuna göre nerede olur arkadaşlar? 3B grubunda olur. Dolayısıyla buna doğru diyoruz. K küresel simetrik elektron dizilimine sahiptir. Peki şurası 19'du. Burası 20 olur. 21, 22, 23 ve K ne oldu arkadaşlar? 24 oldu. O zaman K'yi biz 24'e göre bir açılım yaparsak 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6. Buraya kadar 18 oldu. Kaça kadar gideceğiz? 24'e kadar. O zaman 4S kare 20, 3D 4 dersem yanlış olur arkadaşlar. Çünkü 24'te biz ne yapıyorduk? Hop hop tabii ki de 4S1 3D 5 ile biter diyorduk. Peki D en fazla 10 elektron aldığına göre ya yarı dolu olacak küresel simetrik dağılıma sahip olabilmesi için D ile bitenlerde ya D5 olacak ya da D10. Bu D5 şartını sağladığı için küresel simetrik özelliği taşır diyoruz ve 2-3'e doğru diyoruz arkadaşlar. Bu soruda aslında şunu yaptık. Periyodik sistemde A gruplarında ve B gruplarında yeri nasıl tayin ediyoruz onu görmüş olduk ve 3. sorumuz. Periyodik sistemin 2 ve 3. periyotları aşağıda boş olarak verilmiştir. Buna göre bu periyotlarda yer alan elementler ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır demiş sorumuzda. Bir kere arkadaşlar hepsi burada neyden bahsediyoruz? Hep A gruplarından bahsediyoruz. O zaman A gruplarının genel adı nedir? Baş grup elementidir. Ama burada ne demiş? Metalidir dediği için olmadı. Çünkü A gruplarının tamamında metal olmaz arkadaşlar. Mesela Şurada bir bor vardır ki o yarı metaldir. Şurada bir flor vardır ki o bir ametaldir. Şurada bir neon vardır ki o bir soy gazdır. Dolayısıyla tamamı metal olmadığı için hop buraya yanlış diyoruz. Çekirdek yükü en büyük olan 3. periyot 1A. Hayır. Şimdi bir periyodik sistem olursa kaba taslak atom numarası aynı periyotta sağa doğru ne oluyordu? Artıyordu. Aynı grupta aşağı doğru giderken de artıyordu. O zaman bir elementin atom numarasının periyodik sistemde en büyük olduğunu tayin edebilmek için en alt ve en sağa bakıyoruz. Ama bu arkadaşımız en alt demiş ama en soldan bahsettiği için hayır diyor. Çünkü 8A grubunda yer alır diyeceğiz. Soy gaz olanlar 8A grubunda yer alır. Buna da doğru diyoruz. Peki yanlıştırı sorduğu için 1 ve 2 diyoruz arkadaşlar. Ve hemen dördüncü soruyla devam ediyoruz. Geldik. Ne demiş dördüncü sorumuzda? Aşağıdaki grafikte bazı elementlerin periyodu ve IUPAC sistemine göre grup numarası verilmiştir. Buna göre Q, W ve K elementleriyle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır demişiz arkadaşlar. Peki arkadaşlar şimdi Q halojendir demiş. Q'ya baktığımızda grup numarası IUPAC'a göre 7. gruptaymış. Bakın şimdi soldan sağa doğru 1A ile başlıyoruz. 2A, sonra 2A'dan sonra ne geliyor arkadaşlar? 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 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 1B ve 2B ile bitip ne ile devam ediyor? 3A, sonra 4A sığmadığı için aşağı doğru gidiyorum. 5A, 6A, 7A ve 8A. Arkadaşlar o zaman bir periyotta soldan sağa doğru. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, 11. 12. grup. Sonra 13. 14. 15. 16. 17. ve 18. grup. Birinci gruptan 18. gruba kadar grup numaramızı IUPAC'a göre ne yapabiliyoruz? Sıralayabiliyoruz. Peki Q'ya baktığımızda 7. grupmuş. 7. grup 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar 3B'den 12B'ye kadar burası ne oldu? B grubu. O zaman 7. grup hangi grup elementi oldu? 7B grubu elementi oldu. Halojen <clears throat> olmadı. W'nun çekirdek yükü. Bakalım şurada. Bu ikinci periyot 17. gruptaymış. Peki şuraya kadar 7 dedik. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 arkadaşlar. Bu ikinci periyot 7A grubuymuş. Dolayısıyla ikinci periyot 7A'yı biz açarsak 1S kare, 2S kare, 2P, 5 ile bitti. Bakın S'in katsayısı 2 olduğu için en sonunda ikinci periyot. P ile bittiği için A grubu. S ve P'nin üstünü topluyoruz. 7 olduğu için valans elektron sayısı 7A grubudur diyoruz. Dolayısıyla atom numarası kaç oldu burada? Üstleri toplarsak 7 oldu. Buna doğru diyoruz. K'nin değerlik elektron sayısı 18. grupta olduğu için yani neresi oldu arkadaşlar orası? Tabii ki de soy gazların olduğu yer ve o birinci periyot 18 olduğu için arkadaşlar bak bunu unutmayın. Birinci periyot 18. grup dediğimiz 8A'da ne var? Helyum var ki helyumun valans elektronu artık 2'dir. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla buna yanlış diyoruz. Bize yanlışı sorduğu için 1 ve 3 diyoruz arkadaşlar. Ve hemen 5. soruyla devam ediyoruz.
Beşinci sorumuzda ne söylemiş bize? Temel haldeki Q atomunun orbital şeması şeklindedir. Bu Q elementi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş sorumuzda. Arkadaşlar şöyle baktığımızda şöyle 1s kare, şöyle 2s kare, şöyle 2p6, 3s kare, şöyle 3p6, şöyle 4s kare. Bunun sonu neyle bitiyor? 4s kare. S'in katsayısı 4 olduğuna göre 4. periyot. S ile bittiğine göre ki S ve P ile bitenler A grubuydu ki S'in üstü 2 olduğuna göre valans elektron sayısı 2'dir. 4. periyot 2A grubunda yer alır. 4. periyotta yer alır. Doğru. 1A yanlış. Yanlış. S orbitallerinde şunlar arkadaşlar bakın şu, şu tek olanlar. Bunlar S. Dolayısıyla bir de şu var. S toplam 2, 4, 6, 8 tane 9 dediği için yanlış. Şu 3 orbital olanlar 6 burada. 6 da burada 12. Yanlış. Cevabımız A şeklinde. 6 ile devam ediyoruz. Kalsiyum elementinin temel halde S orbitallerinde 8, P orbitallerinde 12 tane elektronu varmış arkadaşlar. O zaman S'i 8, P'yi 12 şartını sağlayacak şekilde açalım. 1s kare, 2s kare, S'de toplam şu an 4 oldu. 2p6, S'de şu ana kadar 4 oldu. P'de 6 oldu. Devam edelim. 3s kare artı 2 daha geldi. 3p6 artı 2p şartını sağladık. Peki bu 2, 4, 6 ne ile bitiyor? 4s kare ile bitiyor arkadaşlar. O zaman en sondaki s'in katsayısı kaç? 4 olduğuna göre 4. periyot S ya da P ile bitenler A grubuydu. S ya da P ile bitenlerde S ile biten üst neyse direkt valans elektron sayısıydı. P ile bitenlerde S ile P'nin üstleri toplamı valans elektron sayısıydı ki valans elektron sayısı da A gruplarına direkt bize neyi veriyordu? Grubu veriyordu. Sadece helyuma her zaman ne diyoruz arkadaşlar? Dikkat edin diyoruz. Çünkü ona direkt 1s kare birinci enerji seviyesinde 2 elektron ve bir tür orbitali var. Dolayısıyla S'in katsayısı 1 olduğuna göre birinci periyot. Valans elektron sayısı 2 olduğu için ki S ile bittiği için A diyorum ama 2 olduğu için 2A demiyoruz. 8A diyoruz. Çünkü neden arkadaşlar? Hatırlarsak birinci periyotta sadece 1A ve 8A grupları var. Dolayısıyla hop buna dikkat ediyoruz. Peki bu S ile bittiği için 2A grubu diyoruz. Periyodik sistemin 4. periyodunda yer alır. Periyodik sistemin 2A grubunda yer alır ki söyledik. Çekirdek yükü 20 midir? 2, 4, 6 daha 10, 2 daha 12, 6 daha 18, 2 daha 20. Temel elektron diziliminde toplam elektron sayısı bize atom numarasını, o da proton sayısını, o da çekirdek yükünü. Çekirdek yükü dediğimiz çekirdekteki artı yüklü taneciklerin sayısıydı arkadaşlar. Dolayısıyla buna da yes diyoruz ve cevap E deyip 7. sorumuza devam ediyoruz. Periyodik sistem kesite konum verilen baş grup elementleriyle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır dediğimizde. Şimdi arkadaşlar X ve Y, Z ve T, bakın X ve Y, Z ve T aynı grupta demiş ama bunlar aynı periyotta yatay sırada oldukları için arkadaşlar. Dolayısıyla biz buraya ne diyoruz?
Birinci öncülümüze yanlış diyoruz tabii ki de. X'in çekirdek yükü 5 ise o zaman X'in çekirdek yüküne 5 dersem nötr halinde 5 elektronu vardır ve açılım yaparsam 1s kare, 2s kare, 2p1 ve en sondaki S'in katsayısı ikinci periyot. S ile P'nin üstleri toplamı 3 olduğuna göre ve P ile bittiği için 3A grubudur. O zaman ben X'e burada ikinci periyot 3A grubu dersem burası 4A grubu olur. Burası da 3. periyot olur. Z 3. periyottadır ki çat diye hemen onun doğru olduğunu zaten görüyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi mavi renkli kalemle şöyle Y'nin çekirdek yükü 9 ise 9'a göre açarsak 1S kare 2S kare toplam 4 oldu ama 9'da tamamlamak için 5 elektron ihtiyacımız var. P en fazla 6 aldığına göre 5 çat diye yetiyor bize. Ve en sondaki S'in katsayısı 2 olduğuna göre ikinci periyot. P ile bittiğine göre S ya da P ile bitenler A grubuydu. Dolayısıyla 2 ve 5'in toplamı 7 olduğuna göre 7A grubu. O zaman arkadaşlar ben Y'ye yine ikinci periyot ama şuraya ne diyeceğim? 7A grubu diyeceğim. O zaman burası 6A grubudur. Yine burası 3. periyottur. T'ye baktığımda aynı grupta olduklarına göre o da 7A grubundadır. Yanlışı sorduğu için A diyoruz ve 8. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki tablo bir dart oyunundaki hedef tahtasını ifade etmektedir. Öğrenciler kendilerine verilen elementin periyodik sistemdeki yerini belirten kutucuğa oku sapladıklarında oyunda puan almaktadır. Buna göre öğrencilerden Ahmet 23V yani atom numarası 23 olan V elementi için oku kaç numaralı kutucuğa saplarsa oyunda puan almış olur diyoruz. Peki 23'e göre açılım yapıyoruz. 1S kare, 2S kare, 2P6 buraya kadar 10 oldu. Şöyle 3S kare, 3P6 buraya kadar 18, 4S kare 20 ama 23 olacak. Burada 3D, D en fazla 10 alıyordu ama 23'e tamamlamak için 3 bize yetiyor arkadaşlar. Peki en sondaki S'in katsayısı 4 olduğuna göre bu 4. periyot elementimiz. D ile bittiğine göre B grubu ve B ile bulmak için arkadaşlar S ve D'nin üstleri toplamı 5 olduğuna göre bu 5B grubudur diyebiliriz. Dolayısıyla kaç numaralı kutucuğa saplarsa oyunda puan almış olur. Tabii ki de arkadaşlar biz buraya ne diyoruz? Hemen periyot ama burası ne oldu? 3. periyot. Ona dikkat ediyoruz. Ama biz hangi periyot dedik? 4. periyot dedik arkadaşlar. O zaman biz hatırlarsak periyodik cetvelde soldan sağa doğru 1A, 2A, sonra ne geliyordu? 3B, 4B, 5B. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup, beşinci grup. Burası beşinci grup dediğine göre dördüncü periyot, beşinci grup diyebiliriz arkadaşlar. Niye demeyelim ki? An itibariyle nereye geldik? Tabii ki de 18 nolu testimizin 9. sorusuna. Çekirdek yükü 22 olan titanyum elementi yüksek erime sıcaklığı ve dış etkilere dayanıklılığı sebebiyle uzay araçlarında kullanılmaktadır. Buna göre T elementi ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır demiş sorumuzda. Peki arkadaşlar biz 22'ye göre bir şöyle elektron dizilimini yaparsak 1s kare, 2s kare, hoppa, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kareye kadar kaç oldu? 20 oldu. Kaç olması gerekiyor? 22 olması gerekiyor. Peki 4S'ten sonra ne geliyor? D geliyor. Ona kaç gerekli? 2. D en fazla 10 alıyordu ama 2. Birinci öncülümüzde ne demiş? Baş grup elementi dedi A gruplarıdır ama bu B denizli, yani D orbitaliyle konuşabilirsek çok şey anlatacağız. Bu B grubu. D orbitaliyle bitenler B grubu arkadaşlar. Ve S'in katsayısı bize neyi veriyordu en sondaki? Dördüncü periyot, yani periyodu veriyordu. Peki B grubu ama kaç B grubu dersek şu 2 ile S ve D'nin üstlerini toplarsak 4. Yani burası 4B grubu olmuş oluyor ya da dördüncü grubu olmuş oluyor. Periyodik sistemin dördüncü periyodunda yer alır. Buna okey dedik. Periyodik sistemin dördüncü grubunda soldan sağa doğru 1A, 2A, 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B. Alta geçtim arkadaşlar sığmadığı için 8B, 8B. 3 tane 8B yan yanaydı. 1B, 2B'den sonra 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A. O zaman arkadaşlar soldan sağa doğru kaç tane grubumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane ama sırasıyla gidiyoruz. Bu 4B grubunda olduğuna göre 1. grup, 2. grup, 3. grup, 4. grup. Dolayısıyla buna da doğru diyoruz. Yanlışı olduğu için yalnız 1 diyoruz arkadaşlar. Ve son sorumuz ne demiş? Atom numarası yukarıda verilen elementlerden sırasıyla çıkarıldığında geriye kalan element hangisidir? Geçiş elementi olanlar sonu D ile bitenler. Aynı periyotta bulunanlar en sondaki S'in enerji seviyesi aynı olanlar ya da baş katsayısı aynı olanlar, onlar da aynı periyotta bulunmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi 12'ye göre bir açılım yaparsak bu Q elementine aitti. 1S kare, 2S kare, 2P 6, burası 10 oldu. 12 olması için 3S kare yeterli. Dolayısıyla S'in katsayısı 3 olduğuna göre 3. periyot, S ile bittiğine A grubu, S'in üstü valans elektron sayısıydı 2A grubu. Aynısını T elementi için yaparsak 1S kare, 2S kare, 2P 6'ya kadar 10, 3S kare, 3P 6'ya kadar 18, 4S kare 20, 3D2 22. Peki en sondaki S'in katsayısı periyodu veriyor. 4. periyot D ile bitenler B grubu, S ve D'nin üstü toplamı bize grubu veriyordu arkadaşlar. Peki 10W'nun açılımını yaparsak 1S kare 2S kare 2P 6'dan en sondaki S'in katsayısı bize periyodu verecek. S ve P'nin üstleri toplamı 8 olduğu için ve P ile bittiği için A grubu 8A grubu diyoruz arkadaşlar. 13L için yaparsak 1S kare 2S kare 2P 6'dan 3S kare 12 3P 1. Peki en sondaki S'in katsayısı 3. periyot. 2 ve 1'in toplamı 3. P ile bittiği için 3A grubudur diyoruz. Şunu da burada açalım artık arkadaşlar. Burası da 1S kare nokta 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 4S kare diyorum artık. 20 3D 10.
20, 30 oldu. En sondaki S'in katsayısı 4. periyot. D ile bittiği için B grubu. 2, 10 daha valans elektron sayısı yani valens elektron sayısı 12. 12'nin ikisi 2B ya da 12. grupta diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi geçiş elementi olanlar hangileri? M ve T'yi çıkarıyoruz. Aynı periyotta olanlar bu neredeydi? 3. periyot, bu 4. periyot, bu 2. periyot, bu 3. periyot, bu da yine 4. periyot. Peki arkadaşlar T ile M aynı periyotta, L ile W pardon özür diliyorum. Q ile L aynı periyotta, geriye tabii ki de ne kaldı? W kalmış oldu. Ve böylece de bu Güzide kitabımızın 18 nolu testini son sorusunu da böylece bitirmiş olduk. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle.